Merhaba. Kararsız Okur'un zihnindeki sis perdesini aralayan program GergedanOkur başlıyor. Bugün masamızda Mark Miodownik'in Eşyanın Tabiatı kitabı var. Şöyle bir etrafına bakmanı istiyorum. Elini uzattığında dokunduğun her şeyde, bir kahve fincanında, oturduğun sandalyede, hatta şu an bizi dinlediğin cihazın kendisinde bile gizli bir dünya yatıyor. İşte bu kitap, Eşyanın Tabiatı, tam da bu dünyaya açılan bir kapı. Bizi sıradan gördüğümüz nesnelerin ardındaki bilime, tarihe, hatta kültüre götürüyor.
Bir çelik kaşığın neden o kadar sert olduğunu, bir kağıt parçasının bilgiyi nasıl taşıdığını, bunları anlatıyor.
Ama sadece anlatmakla kalmıyor, değil mi? Bu malzemelerin hayatımızı, duygularımızı, hatta koca bir uygarlığı nasıl derinden şekillendirdiğini de gösteriyor.
Aynen öyle. Yazar Mark Miodownik bir malzeme bilimci ama bu kitabı sıkıcı bir ders kitabı gibi yazmamış. Tam tersine kendi hayatından anılarla, tarihi hikayelerle, hepimizin bildiği deneyimlerle süslemiş. Malzemelerin sadece atomik yapısını değil, onların sanki bir karakteri, bir ruhu varmış gibi anlamaya çalışıyor. Neden bazılarına güveniriz? Bazıları bizi neden büyüler? Bazıları iter? Bu soruların peşinden gidiyor.
Şunu hiç düşünmüş müydün mesela? Tarih çağlarına isimlerini veren şeyler, taş çağı, tunç çağı, demir çağı, bunların aslında o dönem insanlığının kontrol altına aldığı, ustalaştığı malzemeler olması bir tesadüf mü?
<laughs> Hiç de değil. Malzeme teknolojiyi, o da kültürü ve toplumu şekillendiriyor. Doğrudan bir bağlantı var.
Veya yazarın kendisinin bu malzeme tutkusunun gençliğinde yaşadığı oldukça sarsıcı bir olaydan, bir saldırıdan kaynaklandığını öğrenmek.
Eğer sen de gündelik hayatın ardındaki bu gizli dünyayı keşfetmek, o sıradan görünenin içindeki olağanüstülüğü fark etmek istiyorsan,
O zaman doğru yerdesin. GergedanOkur'a abone olmayı unutma, birlikte daha pek çok böyle keyifli keşfe çıkacağız. Şimdi haydi eşyanın tabiatı dünyasına dalalım. Kitabın başlangıcı gerçekten çok çarpıcı. Kişisel bir yerden başlıyor yazar. Londra metrosunda genç bir adamken bir jiletle saldırıya uğruyor.
çok sarsıcı bir olay.
Evet ve bu korkunç deneyim onun için bir dönüm noktası oluyor. O dehşet anında aklına takılan soru şu: nasıl oluyor da bu kadar incecik, küçücük bir metal parçası bu kadar keskin ve bu kadar tehlikeli olabiliyor?
İşte bu olay, yazarın çeliğe ve genel olarak malzemelere olan o derin merakını ateşleyen kıvılcım oluyor aslında. Bir travmanın bilimsel bir tutkuya, bir keşif yolculuğuna dönüşmesi ilginç bir başlangıç noktası.
Peki cevap ne? Neden o kadar keskin ve tehlikeli olabiliyor çelik?
Cevap, çeliğin atomik yapısında saklı.
Metaller, biliyorsun, genelde düzenli sıralanmış atomlardan oluşan kristal yapılara sahip. Ama bu yapılar hiçbir zaman mükemmel değildir. İçlerinde dislokasyon adını verdiğimiz atomik düzeyde kusurlar, düzensizlikler bulunur. Büyük bir halıyı düşün, altında bir kırışıklık var. O kırışıklığı iterek halıyı hareket ettirmek, kocaman halıyı tutup kaldırmaktan çok daha kolaydır. İşte dislokasyonlar da metal kristali içindeki bu tür kırışıklıklar gibi. Bu dislokasyonlar hareket edebildiği için metal şekil değiştirebiliyor, yani dövülerek işlenebiliyor, esneyebiliyor.
Anladım. Yani malzemenin o işlenebilirliği, esnekliği bu kusurlar sayesinde oluyor.
Aynen öyle. Saf metaller, mesela saf demir, genellikle oldukça yumuşaktır çünkü bu dislokasyonlar içinde rahatça hareket eder. Ama çelik farklı. Çelik, demir ve karbonun bir alaşımı.
İçine karbon katılıyor.
Evet, çok az miktarda karbon atomu bile demir kristal yapısının içine girerek o dislokasyonların hareketini engelliyor. Onları adeta sıkıştırıyor. Yerinden oynamasını zorlaştırıyor. Bu da çeliği çok daha sert ve güçlü yapıyor.
Yani.
Küçücük bir müdahale ama malzemenin bizim hissettiğimiz, gördüğümüz dünyadaki davranışını tamamen değiştiriyor. Yazarın dediği gibi, küçük atomik değişimler insan ölçeğinde büyük davranış farklılıkları üretir. Bu çok kilit bir cümle bence.
Gerçekten öyle. Bu atom seviyesindeki kontrolün tarihsel yansımaları da çok büyüleyici. Kitapta Japon ustaların yaptığı o efsanevi samuray kılıçlarından bahsediyor. Hem inanılmaz keskin ve sertler hem de darbelere dayanacak kadar esnekler.
Samuray kılıçlarının sırrı hem kullanılan özel çelikte yani tamahagane'de hem de üretim tekniğinde yatıyor. Bu tamahagane çeliği aslında homojen bir malzeme değil. Farklı karbon oranlarına sahip çelik parçacıklarının bir araya getirilip sonra defalarca katlanıp dövülmesiyle üretiliyor. Bu işlem sırasında hem çeliğin içindeki yabancı maddeler dışarı atılıyor, hem de düşük ve yüksek karbonlu katmanlar iç içe geçerek çok ince bir yapı oluşturuyor. Yüksek karbonlu katmanlar kılıca o meşhur sertliği ve keskin kenarı veriyor. Düşük karbonlu katmanlar da
Onlar da kılıcın gövdesine esneklik ve darbe emme yeteneği katıyor. Kırılmasını engelliyor yani. Binlerce katmandan oluşan kompozit yani karma bir yapı ortaya çıkıyor. Aslında bu modern malzeme biliminin kompozit malzeme prensiplerini binlerce yıl önce sezgisel olarak uygulamak demek. Tam bir erken dönem malzeme mühendisliği örneği.
Sadece kılıçlar değil tabii. Çeliğin tarihi sadece savaşla ilgili de değil. Kitap, sanayi devrimini tetikleyen çok önemli bir başka çelik devriminden de söz ediyor. Bessemer süreci. Henry Bessemer'in buluşu neyi değiştirdi tam olarak?
Henry Bessemer'in bin sekiz yüz elli altıda geliştirdiği yöntem demirden çelik üretimini kitlesel hale getirdi ve maliyetini inanılmaz düşürdü. Daha öncesinde çelik üretmek çok pahalı ve zahmetli bir işti, az miktarda üretilebiliyordu.
Bessemer'in yöntemi neydi?
Bessemer konvertörü dediğimiz büyük bir fırın düşün. İçine erimiş pik demir dolduruluyor ve alttan basınçlı hava üfleniyor. Bu hava demirin içindeki fazla karbonu ve diğer istenmeyen elementleri oksijenle birleştirip yakarak hızla uzaklaştırıyor. Birkaç dakika içinde tonlarca demir çeliğe dönüşebiliyordu. Ucuz ve bol miktarda üretilen çelik sayesinde demir yolları ağları örüldü, devasa köprüler yapıldı, gemiler, gökdelenler, fabrikalardaki makineler hepsi mümkün oldu. Sanayi devriminin gerçek lokomotifi aslında ucuz çelikti diyebiliriz. Medeniyetin çehresini değiştiren bir malzeme devrimi bu.
Daha yakın bir örnek de var kitapta. Günlük hayatımıza dokunan bir şey. King Camp Jilet'in tek kullanımlık jileti. Küçücük bir nesne ama o bile malzeme biliminin hayatımızı nasıl etkilediğini gösteriyor.
Evet, Jilet'in başarısı sadece akıllıca bir pazarlama stratejisi değil, aynı zamanda malzeme bilimindeki ilerlemelerin bir sonucu. Çok ince, buna rağmen keskinliğini koruyabilen ve tabii ki ucuza mal edilebilen çelik şeritler üretebilme yeteneği, o kullan at jilet fikrini hayata geçirdi.
Bu sadece erkeklerin tıraş alışkanlıklarını değiştirmedi.
Bu kullan at kültürünün doğuşunu ve modern tüketim toplumunun yaygınlaşmasını da simgeleyen önemli bir adım. Bir malzemenin işlenme biçimi, maliyeti bizim tüketim alışkanlıklarımızı, hatta yaşam tarzımızı nasıl kökten değiştirebileceğinin çok net bir örneği.
Çelik gibi böyle güçlü, dönüştürücü malzemelerden sonra kitap bizi daha mütevazı ama hayatımızın belki de en görünmez ama en temel parçalarından birine götürüyor. Kağıt. Güvenilir başlığı altında inceleniyor. Neden kağıda bu kadar güveniyoruz acaba? Düşünsene, mektuplar, paralar, kitaplar, kimlik belgeleri. Hepsi kağıt üzerinde.
Evet, hayatımızın her yerinde ama pek düşünmüyoruz üzerine. Nedir kağıdın sırrı?
Kağıdın temeli selüloz. Ağaç liflerinden, pamuktan veya başka bitkilerden elde edilen uzun, zincir gibi polimer molekülleri bunlar. Bu lifler su içinde dağıtılıyor, bir bulamaç haline getiriliyor, sonra ince bir elek üzerine seriliyor. Su süzülüp giderken o selüloz lifleri birbirine yaklaşıyor, dolaşıyor ve aralarında hidrojen bağları dediğimiz zayıf kimyasal bağlar kurarak keçemsi, birbirine tutunmuş bir yapı oluşturuyor.
Yazarın mikroskopik spagetti benzetmesi vardı sanırım.
Evet, çok güzel bir benzetme. O lifler rastgele yönlenmiş, birbirine geçmiş bir ağ gibi, spagetti tabağı gibi yani. Ama kağıdın özellikleri sadece selüloz liflerine bağlı değil. Üretim sırasında içine pek çok katkı maddesi ekleniyor. Mesela dolgu maddeleri. Kil, kaolin veya kalsiyum karbonat gibi beyaz pigmentler. Bunlar kağıda opaklık veriyor, yani ışığı geçirmemesini sağlıyor. Aynı zamanda yüzeyini daha pürüzsüz hale getiriyor ve mürekkebin dağılmadan emilmesine yardımcı oluyor.
Bir de tutkallar var. Bunlar da liflerin birbirine daha sıkı bağlanmasını sağlıyor, kağıda biraz daha dayanıklılık ve suya karşı direnç veriyor.
Anladım. Yani o parlak kuşe dergi kağıdıyla mesela kaba bir mukavva kutunun farkı temelde aynı selüloz liflerinin farklı işlemlerden geçmesi ve farklı katkılar içermesi mi oluyor?
Liflerin uzunluğu, ne kadar işlendiği, hangi dolgu ve tutkalların ne oranda katıldığı. Bütün bunlar kağıdın dokusunu, parlaklığını, kalınlığını, dayanıklılığını belirliyor. Gazete kağıdı başkadır, ambalaj kağıdı başkadır, para kağıdı bambaşkadır. Hepsinin formülü farklı.
Peki kağıdın o güvenilir olması sadece bu teknik özelliklerden mi geliyor?
Kesinlikle daha fazlası var. Kültürel ve duygusal bir boyutu da var işin. Kağıda dokunmak, bilginin somutlaşması demek bir yerde. El yazısıyla yazılmış bir mektubun sıcaklığı, yıllanmış bir kitabın o kendine has kokusu.
Aa evet, o eski kitap kokusu. Nedir o koku aslında?
O koku bile aslında kimya. Kağıdın yapısındaki lignin gibi maddeler ve üretimde kullanılan kimyasallar zamanla yavaş yavaş bozunuyor ve ortaya uçucu organik bileşikler çıkıyor. Havaya karışan bu moleküller o kokuyu oluşturuyor. Mesela vanilin, yani vanilya kokusunu veren madde bu bileşiklerden biri. Badem veya tatlımsı kokular da olabiliyor. Zamanın ve bilginin kokusu gibi adeta.
Çok ilginç. Kağıt gerçekten de hafızamızın ve medeniyetimizin sessiz taşıyıcısı gibi.
Aynen. Bilgiyi kaydediyor, nesilden nesile aktarıyor, ona güveniyoruz çünkü dokunabiliyoruz, saklayabiliyoruz, paylaşabiliyoruz. Dijital çağda bile hala yerini koruyor olması boşuna değil.
Kağıt gibi bilgiyi taşıyan malzemenin yanında bir de bizi taşıyan, içinde yaşadığımız yapıları oluşturan çok temel bir malzeme var. Beton. Kitapla temel ve ölümsüz gibi iddialı başlıklarla ele alınıyor. Modern şehirlerin silüetini beton olmadan düşünmek imkansız gibi. Ama kökenleri çok daha eskilere dayanıyormuş.
Evet, betonun hikayesi antik Romalılara kadar uzanıyor. Özellikle Napoli yakınlarındaki Pozzuoli bölgesinden çıkan volkanik kül, yani pozzolana kullanarak yaptıkları beton muazzam dayanıklıymış.
Pozzolana, volkanik kül yani.
Evet, bu özel kül kireç ve su ile karıştığında çok yavaş ama çok güçlü bir kimyasal reaksiyona giriyor. Zamanla sertleşen ve daha da ilginci, su altında bile sertleşmeye devam eden, deniz suyuna karşı bile dayanıklı, son derece stabil kalsiyum silikat hidrat bileşikleri oluşturuyor.
Su altında bile sertleşiyor.
Aynen. Roma limanlarının o devasa dalga kıranları, su kemerleri ve tabii ki Roma'daki Pantheon'un o inanılmaz kubbesi. Hepsi bu Roma betonunun kalitesinin iki bin yıllık canlı kanıtları. Pantheon'un kubbesi hala dünyanın en büyük donatısız, yani içinde çelik iskelet olmayan beton kubbesi. Bu inanılmaz bir başarı.
Peki günümüzdeki modern beton nasıl çalışıyor? Romalıların o sırrını mı çözdük yoksa farklı bir teknoloji mi bu?
Modern betonun temeli farklı. on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de geliştirilen Portland çimentosuna dayanıyor. Bu çimento, kireç taşı ve kil gibi ham maddelerin çok yüksek sıcaklıklarda, yaklaşık bin dört yüz elli derece, fırınlanıp sonra öğütülmesiyle elde ediliyor. Çok ince bir toz bu.
Nasıl sertleşiyor peki?
Suyla karıştırıldığında çimento partikülleri yine kimyasal reaksiyonlara giriyor. Hidratasyon diyoruz buna. Bu reaksiyonlar sonucunda kalsiyum silikat hidrat, kısa adıyla C S H adı verilen mikroskobik iğne gibi kristallerden oluşan çok yoğun bir ağ örülüyor. Bu C S H jeli karışımdaki kum ve çakıl gibi agrega tanelerini birbirine sıkıca bağlıyor ve beton kütlesi sertleşiyor.
Roma betonu kadar dayanıklı mı peki bu modern beton?
Şöyle diyelim, modern beton basınca karşı çok çok dayanıklı. Üzerine binen yükü taşıma konusunda harika. Ama çekme kuvvetlerine karşı, yani iki ucundan çekildiğinde veya bükülmeye çalışıldığında oldukça zayıf. Kolayca çatlar ve kırılır. Roma betonu bu konuda daha iyiydi belki.
İşte bu yüzden mi binalarda falan demir kullanılıyor içinde? Betonarme dediğimiz şey.
Tam olarak bu yüzden binalarda, köprülerde, yani çekme ve bükülme kuvvetlerine maruz kalacak yapılarda betonarme kullanıyoruz. Betonun içine çelik çubuklar yani donatı yerleştiriyoruz. Beton üzerine binen basıncı taşırken çelik de oluşan çekme kuvvetlerini karşılıyor. Beton ve çelik birbirlerinin zayıf yönlerini kapatarak birlikte mükemmel çalışıyorlar. Çok daha güçlü ve esnek yapılar inşa etmemizi sağlıyor bu ikili. Betonun şehirlerimizdeki bu ezici varlığına rağmen estetik olarak pek de sevildiğini söyleyemeyiz genelde. Gri, soğuk, hatta çirkin bulanlar çok. Betonun bir geleceği var mı sence?
Evet, o soğuk, gri, çirkin algısı oldukça yaygın. Ayrıca çevresel etkileri de ciddi bir sorun. Özellikle çimento üretimi küresel karbondioksit salımının önemli bir kısmından sorumlu. Bunlar ciddi tartışma konuları.
Ama kitap yine de vazgeçilmezliğine işaret ediyor. Çünkü hala en ucuz, en yaygın ve en çok yönlü yapı malzemesi. Ve teknoloji durmuyor. Örneğin kitapta da bahsedilen, kendini onaran beton gibi yenilikler geliştiriliyor. Betona özel bakteri sporları ekleniyor. Yapıda bir çatlak oluşup içine su sızdığında bu uyuyan bakteriler uyanıyor. Uyandıklarında betondaki besin maddelerini kullanarak kalsiyum karbonat yani kireç taşı üretiyorlar. Ve bu kireç taşı çatlağı doldurarak tamir ediyor, yapının ömrünü uzatıyor. Bu tür yenilikler betonun gelecekte de temel bir yapı malzemesi olmaya devam edeceğini gösteriyor.
Belki daha akıllı, daha sürdürülebilir, hatta kim bilir belki daha estetik formlarda karşımıza çıkacak. Gri olmak zorunda değil sonuçta.
Yapıların o sağlam temelinden şimdi duyularımıza hitap eden çok daha keyifli, çok farklı bir malzemeye geçiyoruz. Çikolata. Hepimizin sevdiği bu yiyeceğin ardındaki malzeme bilimini inceliyor. İlk başta biraz garip geliyor insana çikolata ve malzeme bilimi ama o eşsiz dokusu, ağızda eriyişi falan tamamen bununla ilgiliymiş.
Kesinlikle öyle. Çikolatanın o büyülü deneyiminin sırrı büyük ölçüde içinde bulunan kakao yağının kristal yapısında gizli. Kakao yağı diğer yağlar gibi trigliserit adı verilen yağ moleküllerinden oluşuyor. Bu moleküller katılaşırken farklı şekillerde dizilip farklı kristal yapılar oluşturabiliyorlar. Buna bilimde polimorfizm diyoruz, yani çok biçimlilik.
Farklı kristal yapılar mı? Nasıl yani?
Şöyle düşün, aynı legolarla farklı şekiller yapabilirsin ya, onun gibi. Kakao yağı molekülleri de katılaşırken altı farklı temel şekilde dizilebiliyor. Her bir kristal formunun farklı bir erime noktası var. Farklı bir sertliği, farklı bir yoğunluğu var.
Peki bizim yediğimiz o parlak, kırınca çıt diye ses çıkaran, ağızda eriyen güzel çikolata hangi formda oluyor?
İşte aradığımız o ideal çikolata deneyimini veren kristal formu V, beşinci tip. Bu form çikolataya o güzel parlak yüzeyi, sert yapıyı, kırıldığında o tatmin edici çıt sesini veren yapı budur ve en önemlisi vücut sıcaklığımızın hemen altında yaklaşık otuz dört santigrat derecede aniden ve tamamen erime özelliğini kazandırır.
Ağızda erimesi yani.
Evet, o erime anı çok kritik. Çikolata ağzımızda katı halden sıvı hale geçerken çevresinden ısı çekmek zorunda. Bu bir faz değişimi. Dilimizden ısı çektiği için biz hafif bir serinlik hissederiz. Aynı anda erimeyle birlikte kakao çekirdeklerinin kavrulması ve işlenmesi sırasında oluşan yüzlerce farklı uçucu aroma molekülü de serbest kalır. Bunlar genzimize, burnumuzdaki koku alıcılarına ulaşır.
Yani tat, doku, sıcaklık hissi ve koku hepsi bir arada.
İşte bu mükemmel kombinasyon o nefis dediğimiz çikolata deneyimini yaratıyor.
Hmm, peki ya yanlış kristal form oluşursa ne oluyor? Hani bazen çikolatalar bekleyince beyazlaşır ya, onun gibi bir şey mi?
Tam üstüne bastın. Eğer çikolata üretim sırasında doğru şekilde işlenmezse veya saklama koşulları uygun olmazsa, mesela sıcakta kalıp tekrar soğursa, buna yağ çiçeklenmesi, fat bloom diyoruz. Yüzeyde o beyazımsı, mat, pürüzlü tabaka oluşur. Tadı aynı kalır genelde ama dokusu kumlu gibi olur, ağızda zor erir, o keyifli deneyim tamamen kaybolur.
İşte bu yüzden çikolata üretiminde temperleme ya da tavlama denilen çok hassas bir ısıtma ve soğutma işlemi yapılır. Bu işlem kakao yağının ısrarla o istediğimiz tip V formunda kristalleşmesini sağlamak içindir. Çok ustalık isteyen bir iş. Bir nevi molekülleri doğru şekilde dans etmeye ikna etme sanatı diyebiliriz.
Bir parça çikolatanın ardında ne kadar bilim varmış. Çelikten kağıda, betondan çikolataya kadar geldik. Ama kitap sadece bildiğimiz, her gün karşılaştığımız malzemelerle de sınırlı kalmıyor, geleceğin malzemelerine de bir pencere açıyor. Mesela aerojel diye bir şeyden bahsediyor. İsmi bile bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi.
Aerojel gerçekten de sıra dışı bir malzeme. Hatta katı duman veya donmuş duman olarak da anılıyor. Görüntüsü biraz ona benziyor çünkü. Çok hafif, yarı saydam bir malzeme.
Nasıl yapılıyor peki?
Temelde bir jelin, camın ham maddesi olan silisyum dioksitten yapılan bir jel, içindeki sıvı kısmın, jelin o gözenekli katı iskelet yapısını çökertmeden özel bir kurutma tekniğiyle, süperkritik kurutma deniyor, dışarı çıkarılmasıyla elde ediliyor. Geriye kalan şey nano boyutlarda, yani metrenin milyarda biri ölçeğindeki katı lifçiklerden oluşan aşırı gözenekli bir yapı. Hacminin yüzde doksan dokuzundan fazlası hava boşluğu.
Neredeyse tamamı hava.
İşte bu aşırı gözenekli yapı ona inanılmaz bir ısı yalıtım özelliği kazandırıyor. Bilinen en iyi yalıtkan malzemelerden biri. O kadar iyi ki bir parça aerojelin üzerine bir çiçek koysan, altından pürmüz aleviyle ısıtsan bile çiçek yanmıyor.
Nerelerde kullanılıyor bu?
Çok pahalı bir malzeme olduğu için şimdilik özel alanlarda kullanılıyor. NASA tarafından uzay görevlerinde kullanıldı. Mesela Stardust görevinde bir kuyruklu yıldızın kuyruğundan toz partikülleri yakalamak için kullanıldı. O kadar hassas bir yapısı var ki, çok yüksek hızla gelen o minicik toz tanelerini bile zarar vermeden yavaşça durdurup yakalayabiliyor. Yalıtım malzemesi olarak özel uygulamalarda da kullanılıyor.
Peki başka ne gibi fütüristik malzemeler var ufukta? Kitap biyomalzemelerden de bahsediyor sanırım, vücudumuzla ilgili malzemeler.
Evet, biyomalzemeler de çok heyecan verici ve hızla gelişen bir alan. Vücudumuzla uyumlu olan, vücudumuz tarafından kabul edilen, hatta zamanla onunla bütünleşebilen malzemeler bunlar. Titanyum alaşımlarından yapılan kalça veya diz protezleri, kemikleri sabitlemek için kullanılan vidalar, plakalar, diş implantları, bunlar artık oldukça yaygınlaştı. Yazarın kendi diz ameliyatı deneyimini anlatması da konuya kişisel ve etkileyici bir boyut katıyor.
Protezlerin ötesinde neler var?
Doku mühendisliği alanı var. Burada amaç hastanın kendi hücrelerini kullanarak laboratuvar ortamında yeni dokular, hatta belki gelecekte komple organlar üretmek. İşte bunun için hücrelerin üzerine ekip büyütebileceğimiz, onlara destek olacak üç boyutlu iskele yapılarına ihtiyaç var.
Bu iskeleler zamanla vücut tarafından emilip yok olabilen veya kalıcı olabilen özel biyomalzemelerden yapılıyor. Malzeme bilimi burada tıp ve biyolojiyle tamamen iç içe geçiyor. İnsan bedeniyle teknolojinin sınırları gerçekten giderek bulanıklaşıyor.
Ve tabii ki grafen var bir de. Son yıllarda adını çok sık duyduk, mucize malzeme diyorlar. Nedir bu grafen tam olarak? Neden bu kadar popüler oldu?
Grafen aslında çok basit bir yapı. Tek bir karbon atomu kalınlığında bal peteği şeklinde dizilmiş iki boyutlu bir karbon katmanı. Kurşun kalemin içinde bulunan grafitten, hani o kat kat yapıdan ilk kez ayırmayı başardılar bunu.
Tek atom kalınlığında mı?
Evet, inanılmaz ince ve özellikleri gerçekten baş döndürücü. Şu ana kadar bilinen en ince malzeme, aynı zamanda en güçlü malzemelerden biri. Çelikten yüzlerce kat daha güçlü olduğu söyleniyor. Elektriği bakırdan bile daha iyi iletiyor, ısıyı çok çok iyi iletiyor, esnek, bükülebiliyor ve neredeyse tamamen saydam. İşte bu eşsiz özellikler kombinasyonu onu pek çok alanda potansiyel bir devrim yaratıcı yapıyor. Elektronik sektöründe mesela bükülebilir ekranlar, çok daha hızlı transistörler, enerji depolamada süper kapasitörler, daha verimli piller, kompozit malzemeleri güçlendirmede, hassas sensörler yapımında. Olasılıklar sonsuz gibi görünüyor. Yazarın malzemelerin Messi'si benzetmesi gerçekten yerinde.
Ama hala yaygın olarak kullanılmıyor sanki.
Henüz evet, seri üretimi hala zor ve pahalı. Ayrıca onu mevcut teknolojilere entegre etmek, yani pratik uygulamalara dönüştürmek de zaman alıyor. Daha çok araştırma ve geliştirme aşamasında diyebiliriz. Ama potansiyeli o kadar büyük ki önümüzdeki yıllarda adını daha çok duyacağız gibi görünüyor. Sentez bölümü aslında çok güzel bir toparlama yapıyor, malzemelerin temelde iç içe geçmiş katmanlı yapılar olduğunu vurguluyor. En küçük ölçekte atomlarla başlıyoruz. Atomlar birleşip molekülleri oluşturuyor. Moleküller belirli düzenlerde bir araya gelip kristalleri veya polimer zincirlerini meydana getiriyor. Bunlar birleşip lifleri, tanecikleri oluşturuyor.
Yazarın matruşka bebekleri benzetmesi vardı, değil mi? İç içe geçmiş bebekler gibi.
Aynen öyle, çok iyi bir benzetme. Her katmanın, her ölçeğin kendine özgü kuralları, kendine özgü davranışları var. Ve malzeme bilimi dediğimiz şey de aslında bu farklı ölçekler arasındaki dili çözme, aradaki bağlantıyı anlama ve hatta bu bağlantıyı kontrol etme sanatı.
Kontrol etme derken?
Yani artık sadece doğada bulduğumuz malzemelerle yetinmiyoruz. Atomları, molekülleri istediğimiz gibi düzenleyerek, bilinçli bir şekilde tasarlayarak doğada hiç var olmayan, tamamen yeni özelliklere sahip malzemeler yaratabiliyoruz.
Malzemeleri adeta sıfırdan inşa ediyoruz. Nanoteknolojiden sentetik biyolojiye kadar uzanan muazzam bir mühendislik gücü bu.
Bu güç aynı zamanda büyük bir sorumluluk da getiriyor olsa gerek.
Malzemeleri bu kadar derinden anlama ve onları tasarlama yeteneğimiz arttıkça bu işin sonuçlarını da düşünmek zorundayız. Yarattığımız malzemelerin çevresel etkileri ne olacak? Üretimine kadar enerji gerektirecek? Geri dönüştürülebilecek mi? İnsan sağlığına zararlı mı? Toplumsal sonuçları ne olacak? Kimler erişebilecek bu yeni teknolojilere? Bütün bu etik ve sosyal boyutları da göz önünde bulundurma sorumluluğumuz artıyor.
Yaptığımız her seçim, ürettiğimiz her yeni malzeme dünyayla ve birbirimizle olan ilişkimizi de yeniden şekillendiriyor aslında.
Tam olarak öyle. Kitap bize bu muazzam gücün farkında olmamız ve onu akıllıca, bilinçli bir şekilde kullanmamız gerektiğini hatırlatıyor. Sadece teknik bir mesele değil bu.
İşte eşyanın tabiatı bize her gün gördüğümüz, dokunduğumuz dünyaya bambaşka bir gözle bakma fırsatı sunuyor. Bir jiletin keskinliğinin atomik kusurlardan geldiğini, çikolatanın eriyişinin kristal dansıyla ilgili olduğunu, kağıdın anıları kokusuyla taşıdığını, betonun bakterilerle kendini onarabileceğini öğrenmek, gündelik hayatın o sıradanlığının ardındaki olağanüstü bilimi ve hikayeleri keşfediyoruz.
Dokunduğumuz her nesnenin sadece bir işlevi olmadığını, aynı zamanda bir karakteri, bir geçmişi, atomlardan başlayan ve uygarlığa uzanan bir öyküsü ve bir geleceği olduğunu anlıyoruz.
Bu kitap, malzemelerin sadece cansız, işlevsel araçlar olmadığını, aynı zamanda kültürümüzün, tarihimizin, duygularımızın ve hatta kimliğimizin ayrılmaz bir parçası olduğunu çok güzel gösteriyor.
Malzemeleri anlamak sadece mühendislikle, bilimle ilgili bir şey değil. Aynı zamanda insanı, toplumu, medeniyeti anlamakla ilgili. İçinde yaşadığımız bu maddi dünyayı çok daha derinlemesine kavramamızı sağlıyor.
Umarız bu sohbetimiz senin de etrafındaki o şeylere karşı merakını biraz olsun uyandırmış, onlara belki biraz daha farklı, biraz daha sorgulayıcı bir gözle bakmanı sağlamıştır.
Mark Miodownik'in Eşyanın Tabiatı kitabını okuyarak bu zihin açıcı ve gerçekten keyifli keşfe bizzat devam edebilirsin.
Eğer bu tür derinlemesine incelemelerden keyif alıyorsan ve daha fazla kitabın, daha fazla konunun ardındaki dünyayı bizimle birlikte keşfetmek istersen, Gergedan Okur'a abone olmayı unutma.